Katlanır kapı uygulamaları 2 kanattan 7 kanada kadar maksimum 6 metre genişlikte yapılabilmektedir. Sistemde düz kanatlar kullanılmakta olup kanat 60 ila 90 santim arasında, kanat ağırlığı ise 80 kilogram olarak sınırlandırılmıştır. Inautic Hebeşibe. Hebeşibe kaldırmalı sürme doğramalar, ikili kanatlarda 6 metre, çoklu kanatlarda 6,5 metre genişlik ve 2,5 metre yükseklikteki açıklıkların geçilmesinde kesin çözüm sunmaktadır. Özel kol ve aksesuar sistemi kolay ve rahat bir kullanım sağlar. Kanat, kol açık konumda yaklaşık 1 santim yükselmektedir. Kanat açılırken diğer kanat üzerine bağlanan stoplama parçası sayesinde diğer kolun zarar görmesi engellenmekte, kapalı konumda kanat çevresindeki özel contalar ezilerek ısı ve ses yalıtımı sağlamaktadır. İsteğe bağlı 2 ya da 4 hareketli kanat yapılabildiği gibi, bir sabit bir hareketli, iki sabit iki hareketli kanatlar da yapılabilmektedir. Dorado Shield. Uygulanan çift açılım aksesuarlar, çevre kilitlemenin yanında yandan ve üstten açılım sunarak kolay ve emniyetli havalandırma imkanı sunmakta, pencere ve kapılara uygulanabilmektedir. Ortamı havalandırmak istediğinizde kolu yukarı çevirerek kanadı üstten açın. Su tahliye işlemi, kasa profili alt kısmına uyumlu formda hazırlanmış alüminyum profil kullanılarak yapılmaktadır. Dorado ve Dorado Gold seri profillerde kullanılmak üzere tasarlanmış olan Dorado Shield alüminyum kapaklar, pencere ve kapıların dış yüzeylerine uygulanmakta olup, PVC profillerin üstün yalıtım değerlerini alüminyumun metalik özellikleriyle birleştirmektedir. İsteğe bağlı olarak farklı renklerde boya seçenekleri sunmasıyla uygulandıkları cam ve alüminyum cephelere tam bir bütünlük sağlamaktadır.